Merhabalar sevgili Lego severler. CILGIN LEGOCU kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir toplu paket açılış videosuyla karşınızdayım. Özellikle Mart 2025 setlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdiye kadar elime geçen setler. Öncelikle Mart ve Haziran Lego kataloğunu bu hafta ya da haftaya bir göz atacağız beraber. Hepimiz her zaman olduğu gibi kataloğu komple bir inceleyeceğiz. Bir de tabi aradan çıkmış olan setlere de bakacağız. Mart aylarında arkadaşlar o kadar da Ocak ve Haziran setleri kadar çok set çıkmıyor. Ama yine de epey setlerimiz var. Ben birkaç tane beğendiğim setleri göstermek istiyorum. İlk olarak Creator 3 in 1 seti olarak böyle bir flamingo setimiz var. 388 parça. Bunun incelemesini yapmayı düşünüyorum fakat Ocak ve Mart ayında çıkmış olan bütün Creator 3 in 1 setlerini bir inceleyeceğim. Burada hoşuma giden arkadaşlar öteki versiyonlar da epey beğendim. Özellikle şu papağanı çok beğendim. Papağan mı, kakadu mu, çeşitli isimleri var. Bir de böyle şu altında bir şey var. Onları epey merak etmiyor değilim ama bu flamingo benim epey hoşuma gitti. Bir tek şu şey biraz komik geldi ama fena değil. Bir küçük bir değişim yaparak bir değiştirme de olabilir. Hazır kuşlardayken arkadaşlar direktmen Disney'le devam etmek istiyorum. Moana filminden Heihei kuşumuz. Bu Disney'in buildable figürler setleri. En son Stitch vardı biliyorsunuz. O da çok hoşuma gitmişti. Şimdi bunu da epey merak etmiyor değilim. Yani bu karakterlerin buildable figürleri de olması epey hoşuma gidiyor. Bunun incelemesini yapacağımı pek zannetmiyorum. Çünkü yani fonksiyon yok, şey yok ama sergilemek için olduğu için fazla şey yapmıyorum. Hazır Disney'deyken yine yeni bir Disney setiyle şöyle bir saniye arkadaşlar, şu şekilde Lilo ve Stitch'in Beach House'u.
Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. En son şey setimiz vardı. Yukarı Bak evi setimiz vardı. Onunla bir karşılaştırma yapmayı düşünüyorum. Bunu da bu haftalarda hemen incelemesini hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü çok merak ettiğim bir set. Ne yazık ki fiyatı biraz yüksek ama ileride indirimlere girecek. Bu set her yerde satılacağı için indirimleri de almanızı önemli tavsiye ediyorum. Yani Ocak setleri arkadaşlar hemen ayın birinde geliyor ama bazen Mart ve Ağustos setleri biraz gecikebiliyor. Yani ama Mart ayında bunlar da gelir. O sebeple biraz beklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani hemen yüksek fiyattan almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten setin fiyatı çok yüksek olduğu için önemli indirimleri beklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve toplu paket açılış videomuz devam ediyor. Bir tane Harry Potter setimiz var. O da Knight Bus setimiz. Bunu incelemesini hafta sonuna hazırlayacağım arkadaşlar. Çünkü eski Knight Bus'larla bir karşılaştırma videosu yapmayı düşünüyorum. Orada en son 2 sene evvel piyasadan kalkan bir setimiz vardı. Ama şimdiden söyleyeyim, epey fark var. Burada biraz mini figür de fazlalaşmış. Öyle bir fark var. Ama galiba minibüs olarak eskisi biraz daha hoşuma gidiyor ki buralar biraz daha yuvarlak olmasından. Ama bir bakacağız, bir karşılaştıracağız. Onu çok merak ediyorum. Güzel bir inceleme yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hele ve hele Harry Potter'cileri epey üzdüm. Çünkü Ocak setlerinin hiçbir tanesini incelemesini hazırlamamışım. Ama orada hepsi birden bir video gelmesini düşünüyorum. Direkt tekniklerle devam edelim arkadaşlar. Ve harika bir tane dump truck'ımız var. 50 euro ben şahsen epey başarılı görüyorum. En son truck'ımız şöyle beton çevirme makinalı vardı. Onun geçen sene, o 2 sene evvel retired oldu arkadaşlar. Onun da incelemesi zaten kanalımda mevcut. Ve onun fiyatı şu anda fahiş fiyatlara çıktı. Bunu incelemesini mutlaka yapacağım. Artı iki tane de Formula 1 setleri geliyor. Onların beyinci doktorumuz bu hafta burada Nürnberg'de yanıma geliyor arkadaşlar. Onunla Formula 1 setlerin özel bir videosu beyinci doktorumuzun kanalında gelecek.
Ayrıca ama bir de şöyle küçük ölçümlü arabalarımız var arkadaşlar. Onları ne yazık ki 50 Euro'dan 53 Euro'ya geçen sene çıkmıştı. Şimdi bir 60 Euro oldu arkadaşlar. Fast and Furious'tan Toyota Supra ve Chevrolet Corvette Stingray. Bu seri benim çok beğendiğim bir seri. Bu boydaki seri Almanya'da da Türkiye'de de felaket tutuldu arkadaşlar. Ne yazık ki Lego da bunu fark ettiği için fiyatları yükseltti. Parça sayılarını görüyorsunuz arkadaşlar. Eski setlerle parçalarında fazla fark olmamış. Yani geçen sene, gerçi onu katalogumuza da bakacağız arkadaşlar. Geçen sene mavi Bugatti şey olmuştu, retired olmuştu arkadaşlar. Ama orada bir katalogda biraz bahsetmek istiyorum. Bu iki setin renkleri de çok hoşuma gitti. Arabalar da çok hoşuma gitti. Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar bunları da. Daha sonra teknik setlerimiz, dediğim gibi Formula 1 şeyimiz de var arkadaşlar. Onlar Beyinci Doktor Cuma günü geliyor buraya. Orada Formula 1 şeylerini de Beyinci Doktor'un kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra Horizon Adventures setimiz var. Daha evvel Horizon setimiz, şimdi ismi aklıma gelmiyor. Horizon Allah <laughs> unuttum ama incelemesini yapacağız. İsmini lütfen siz yazın yorumlara. Bir karşılaştırma yapacağız. Gerçekten bu Horizon setleri çok hoşuma gitti. Bunun da fiyatı benim epey hoşuma gitti. 50 euro. Yani lisanslı bir set olmasını gerçekten uygun görüyorum. Öteki Horizon setimiz de bence uygundu epey çıkış fiyatı. Şimdi bu Horizon seti devamı olması gelmesi de beni çok sevindirdi. Biliyorsunuz Overwatch setleri ne yazık ki kaldırıldı. Orada başka sebeplerle kaldırıldı arkadaşlar. Ama bu Horizon setleri de devam etmesi gayet güzel.
Ve direkt devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım arkada setimiz kalmamış. Minecraft setlerimiz var arkadaşlar. Öncelikle Minecraft Movie setlerimiz var arkadaşlar. Bunların ikisinin de incelemesini hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü iki set de benim çok hoşuma gitti. Burada bir 21 272 491 parça ve bir tane de şöyle güzel bir setimiz var arkadaşlar. Bu da gerçekten iki set de çok hoşuma gittiği için, merak ettiğim için ikisinin de bir inceleme videosunu yapacağım. Ayrıca Minecraft'tan iki setimiz daha çıkıyordu. Onlar Movie'ye ait değil bildiğim kadarıyla şu anda. Umarım yanlış hatırlamıyorum. Onlar normal Minecraft setleri. Onlara bir bakacağız arkadaşlar. Orada onlar benim çok ilgimi çekti. Büyük bir Minecraft videosu da hazırlamayı düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi bu movie'deki setler, özel figürler, normal figürler, biliyorsunuz arkadaşlar, normal figürler yapılmış. O benim hoşuma gitti. Bakalım. Bu movie zaten movie hakkında şey ne kadar tutulacak, ne kadar tutulmayacak o da merak konusu. Artık film iyi mi gelecek, kötü mü gelecek ona bir bakacağız arkadaşlar. Daha sonra evet Ninjago'ya geliyoruz arkadaşlar. Ninjago setlerimizden biliyorsunuz arkadaşlar, Mart'ta 3 tane Ninjago seti çıkıyor. Birisi Ninjago City Atölye setimiz biliyorsunuz. O Lego Store Exclusive. Onun incelemesini kanalımda yaptım. Resimlerle yaptım ama incelemeyi hazırlamıştım. Şimdi bir tane Arc Dragon of Focus. Almanca'da Lichtbogendrache diyoruz. Burada tabi figürler öne çıkıyor. İki tane yasaklı 5 Drix ve Zark figürümüz var. Aslında yasaklı 5 diyoruz ama Almancadan şey çevirirsem arkadaşlar sürgün yemiş beşli oluyor. Ama onu bir bakacağız. O isim artık nasıl şey, Türkçesini daha izlemediğim için bir bakacağız arkadaşlar. Gerçi şey 17 Nisan'da 3. sezonda her yerde izlenme imkanımız olacak. Gerçekten epey merak ediyorum. Bunun incelemesi elbette tabii öncelik olacak ama tabii ki başka bir çünkü hepimizin dört gözle beklediğimiz set iyi değil de kötü Ejderha olacak tabii ki. Bu normal her zamanki için. Thunderfang. Yani kötü setler nedense <laughs> daha güzel oluyor. Benim öyle hoşuma gidiyor. Figürleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz Noct var. Bir de Dragonian şeyler var ama orada da Tia ismi. Onu bir karşılaştırma yapacağız. O nasıl, neden Tia oldu? Iron Devil, Iron, Black Iron mu, Iron mi diyeceğiz artık. Bakacağız. Figürleri bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten ama bunu merak ediyorum. Tabii ki hemen bunu şimdi bu videoyu kapatır kapatmaz kartonu açıp hemen setimizi hazırlayıp hemen yarın da incelemesini yayınlayacağım arkadaşlar. Artık öğleden sonra yayınlarım. Ben bugün videosunu ama bugün çekeceğim arkadaşlar ve hemen videosu gelecek. Evet, sizin fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Özellikle istediğiniz inceleme varsa lütfen yorumlara yazın. Hangi set, Horizon gelsin mi, teknikleri zaten gelecek. Harry Potter zaten gelecek. Ama özellikle Disney'den istediğiniz falan video falan varsa veyahut da Minecraft'ta özel detaylı bir inceleme istediğiniz bir set varsa lütfen yorumlara yazın. Umarım beğendiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.